Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda Ders Market yayınlarının Türkiye geneli AYT denemesinin geometri çözümünü yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza başlarsak x 0 ile pi bölü 2 arasında olmak üzere diyor. Eşitliğini sağlayan x açısı için cos x değeri kaçtır diyor. Buraya baktığımız zaman kosekant x ne demekti? 1 bölü sin x'tir. Hemen yazıyoruz. 1 bölü sin x eksi sin x diyoruz. Çarpı parantez içerisinde çarpı tan kare x eşittir demiş. Neye? 1 bölü 3 demiş. Peki bunu düzenlersek burası 1 eksi sin kare x'tir. 1 eksi sin kare x bölü 1 eksi sin kare x bölü sin x çarpı diyoruz tan kare x diyoruz. Çarpı tan kare x eşittir yine 1 bölü 3'tür. Buradan 1 eksi sin kare x neye eşittir? Cos kare x'e eşittir diyoruz. X'tir. Cos kare x bölü sin x çarpı diyoruz. Tan kare x de sin kare x bölü cos kare x'tir. Yani sin kare x bölü cos kare x eşittir 1 bölü 3'e. Buradan düzenleme yaptığımız zaman cos kare x'ler birbirini götürecektir. Sin x'lerin biri de birbirini götürür. Buradan sin x değerimiz ne olacaktır? 1 bölü 3'tür diyoruz. Sin x 1 bölü 3 olduğuna göre cos 2x'in değeri kaçtır diyor. Cos 2x neye eşittir arkadaşlar? Cos 2x de 1 eksi 2 sin kare x'e eşittir diyoruz. Hemen bunu yazıyorum. 1 eksi diyorum. Bu ifade 1 eksi 2 çarpı sin kare x. Sin x 1 bölü 3'tü. 1 bölü 3'ün karesidir diyoruz. 1 bölü 3'ün karesi yani 1 bölü 9. O da nedir? Düzenlersek 1 eksi 2 bölü 9 olacaktır. Oradan da cevap 7 bölü 9'dur deriz. Geçelim. Evet. Bu sorumuzda 0 küçük x x küçük pi bölü 5 olmak üzere diyor. Eşitliğini sağlanmaktadır diyor. Buna göre eşitliklerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Sin 5x sin 3x'ten küçüktür diyor burada. Sin 5x sin 3x'ten küçükse burada arkadaşlar ne olması lazım? Bu ifadenin ikinci bölgede olması lazım diyoruz. İkinci bölgede ise o zaman 3x büyük 90 olacaktır. 3x büyük 90. 5x de küçük 90, 180'den de küçük olacaktır diyoruz. Yani 90 ile 180 arasındadır diyoruz. Buradan düzenlersek ne olacaktır? 3'e böldüğümüz zaman x 30 küçüktür x olur.
X de küçük ne olacaktır? 5x'i de 180'e bölersek 36 olacaktır diyoruz. Yani burada x ne olacaktır? 30 ile 36 arasında değer alacaktır diyoruz. Diyor ki eşitliklerin hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Öncelikle 2x'e baktığımız zaman 2x hangi aralıktadır? 2 ile çarparsak 60 küçük 2x, o da küçük 72 arasında olacaktır. Bu aralıkta sin 2x cos 2x'ten küçük müdür acaba? Hayır arkadaşlar. Örneğin x'e ben 70 derece, 2x'e 70 derece yazarsak sin 70 cos 70'ten nedir? Büyük oluyor. Dolayısıyla bu ifade nedir arkadaşlar? Kesinlikle yanlıştır diyoruz. Bu ifade yanlış. İkinci ifadeye bakalım. Cot 2x tan 2x'ten küçüktür diyor. Evet. Burada arkadaşlar ne olacaktır? 2x'e ben 70 yazarsam cot 70 küçüktür tan 70'ten. Evet doğrudur. Çünkü her zaman tan 70 cot 70'ten küçük büyük olacaktır. Dolayısıyla bu ifade doğrudur diyoruz. Üçüncü ifadeye baktığımız zaman 3x'e bakarsak örneğin 3 ile çarptığımız zaman ne olacaktır? 90 küçük 3x, o da küçük 108 olacaktır. Bu aralıkta da arkadaşlar nedir? Sin x tan 3x'ten küçüktür diyor. Hayır arkadaşlar. Burada tan 3x 3. bölgede yani ikinci bölgede ne olacaktır? Eksi olacaktır. Örneğin tan 90 ve tan 92 nedir? Eksili bir değerdir. 90'dan büyük bir değer olması durumunda eksi olacaktır. Ama sinüs artıdır. Artı küçük eksiden hayır yanlıştır diyoruz. Cevabımız yalnız 2'dir deriz. Evet, bu sorumuza bakarsak aşağıda birim çember içerisinde kırmızı ile boyanmış OAB üçgeni ve yeşil ile boyanmış OCD üçgenleri verilmiştir diyor. Kırmızı bölgenin alanı yeşil bölgenin alanı oranı kaçtır diyor sorumuza. Alfa burası 90 olacaktır diyor. Dikkat edersek OBKL'ye dik demiş. Dikse alfa 90 ise burası ne olacaktır? Maviyle göstereyim. Beta olsun diyoruz. Burası da 90'dan dolayı o zaman burası da alfa. O zaman burası da 90 olması için burası da ne olması lazım? Beta olması lazım diyoruz. Yarıçapı bir birimdir. Birim çember demiş. Yarıçap 1'e 1 olacaktır. Buraya baktığımız zaman bu ifade yarıçap 1 ise burası da nedir? Sin beta özür. Sin beta. Burası da nedir? Cos beta değerine eşittir diyoruz. Kırmızı üçgen alanını yazıyorum. Kırmızı üçgen alanı sinüs alan formülünden 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 1 çarpı sin beta eşittir diyoruz. Peki buradaki yeşil bölgenin alanını yazarsak yeşil bölgenin alanı da sin beta çarpı cos beta bölü 2 olacaktır diyoruz. Sin beta çarpı cos beta Bölü 2 eşittir diyoruz. Şimdi bunu düzenlersek sonra farklı bir renkle düzenleyelim. Burası için kırmızı bölgenin alanı sin beta bölü 2 diyoruz. Sin beta bölü 2 bölü yeşil bölgenin alanında sin beta çarpı cos beta bölü 2'dir. Sin beta çarpı cos beta bölü 2'dir diyoruz. Buradan ne olacaktır? Düzenleme yaptığımız zaman böyle ikiler gidecektir. Sin betalar da 1 gidecektir. Dolayısıyla ne olacaktır? 1 bölü cos beta olacaktır diyoruz. Eşittir diyoruz. Bu da 1 bölü sin alfa olacaktır. 1 bölü sin alfa da kosekant alfa eşittir diyoruz. Eğer ki alfa ile beta açılarının toplamı 90 derece ise o zaman ne olacaktır? Cos beta sin alfaya eşittir deriz. Cos beta eşittir sin alfadır deriz. Evet, diğer ifadeye, diğer sorumuza geçelim. Bu sorumuza baktığımız zaman dik koordinat üzerinde alanlar 4, 16 ve 64 birim kare olan kareler vermiş. Alan 4 ise bir kenar ne olacaktır? 2, 2 olacaktır. Bu karenin alanı 16 ise bir kenar 4, 4 olacaktır. Bunun da alanı 64 ise burasında da bir kenar ne olacaktır? 8, 8 olacaktır diyoruz. Öncelikle A'nın koordinatını yazarsak 2'ye 2 noktası olacaktır A'nın koordinatı. B'nin koordinatı da ne olacaktır? 14'e 8 noktası olacaktır diyoruz. Benden A ve B noktalarından geçen doğru denklemi diyor. A 2, 2, B 14'e 8. Önce eğimi yazıyorum. Eğim y'ler farkı bölü x'ler farkı. Y'ler farkı 8 eksi 2 bölü x'ler farkı 14 eksi 2 diyoruz. Buradan 6 bölü 12 olacaktır. O da ne olacaktır? M değerimiz burada 1 bölü 2'ye eşittir diyoruz. Eğim bulduk 1 bölü 2. Şimdi eğim ve bir noktası bilinen doğru denklemini yazalım arkadaşlar. Ne olacaktır? A 2'ye 2 noktasından geçen ve eğimi 1 bölü 2 olan doğru denklemini yazıyoruz. Buradan da ne olacaktır? Y eksi y'deki değerimiz 2 eşittir. Eğim 1 bölü 2 çarpı x eksi x'teki değerimiz de 2'dir. Buradan düzenleme yaparsak 2y eksi 4 eşittir x eksi 2 olacaktır. Buradan da 2y eksi x eşittir ne olacaktır? 2 değerine eşit olacaktır. Yani cevap Bursa'dır diyoruz. Geçelim. Evet. Bu sorumuzda şekilde yarıçapı 4 birim olan üstü açık dik silindir içinde bir miktar su vardı diyor. Silindirin boş olan kısmının yüksekliği 4 birim vermiş. Bu silindir içine yarıçapı 1 birim olan küre şeklinde bilyeler birebir atılıyor ve hepsi suyun içine batıyor arkadaşlar demiş. Burada suyun boş kısmının yüksekliği 4 santim, yarıçapı da nedir?
4'müş. Buradaki hacim ne olacaktı? Bu boş kısmının hacmi ne olacaktı? Pi çarpı 4'ün karesi çarpı yükseklikte 4'tür. Bunun içerisine küreler atılıyor. Yarıçapı 1 birim olan kürelerden atılıyormuş. Yarıçapı 1 birim olan küreler. Bir kürenin hacmi nedir? 4 bölü 3 pi r küptür. 4 bölü 3 pi r küp 1'in küpü olacaktır. Bundan x tane atılsın arkadaşlar. X tane atılınca ne olacak? Dolacak. Kaç tane atılsa dolar. X tane atılsın diyoruz. Buradan ne olacaktır? Düzenleme yaptığımız zaman 4'lerin biri gidecektir buradan. Pi'ler de sadeleşecektir buradan. Ne olacaktır? Buradan x eşittir 16 çarpı 3'ten 48'dir diyoruz. Yani 48 tane biz bilye atarsak ne olacaktır? Su dolma seviyesine, taşma seviyesine gelecektir. Ama taşmayacaktır. 49. attığımız zaman ne olacaktır? Su taşmaya başlar diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Evet, buraya baktığımız zaman ağırlıkları 3 birim ve 4 birim olan ABCD dikdörtgeni aşağıda verilmiştir diyor. Bu dikdörtgenimiz arkadaşlar ne olmuş? B köşesi etrafında saat yönünde 90 derece döndürülüyor. 90 derece şöyle döndürdüğümüz zaman burada ne olacaktır? Şöyle gelecektir. Burası ne olacaktır? 90 derece olacak ve şöyle dönüş olacaktır. Bu dönüş etrafında D noktasının aldığı yol ne olacaktır? Pi r bölü 4, 2 pi r çarpı 90 bölü 360 olacaktır. Yarıçap burada 5'tir. Dolayısıyla pi çarpı daha doğrusu 2 pi çarpı r'si 5 çarpı 90 bölü 360'da nedir? 1 bölü 4 olacaktır. Buradan da cevap 5 pi bölü 2 olacaktır. Buradan aldığı yol 5 pi bölü 2'dir diyoruz. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Sonra son olarak da bu dikdörtgeni diyor. Buradaki A üstü, B, C üstü, D üstü dikdörtgeni C köşesi etrafında kaydırmadan ok yönünde 90 derece döndürüyor. Bu sefer buradan 90 derece döndürdüğümüz zaman burası 5 birimde, CD pardon 4 birimdi burada. CD uzunluğu 4. Ne oluyor? 4 buraya gelecektir. 4. Yani buradan da böyle kayacaktır arkadaşlar. Yol alacaktır. Bu da aldığı yolun uzunluğu da ne olacaktır? 2 pi çarpı r kaçtır burada? 4 çarpı 90 bölü 90 derece dönüyor. 90 bölü 360 o da yine 1 bölü 4'ten burası da nedir? 2 pi'dir diyoruz. Aldığı toplam yol 5 pi bölü 2 artı ne olacaktır? 2 pi, o da ne olacaktır? 9 pi bölü 2'dir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Geçelim.
Evet, Funda öğretmen güzel sanatlar dersinde öğrencisi ise birbirine eş yarıçapı bir birim olan dairelerden görsel hazırlamasını söylüyor. Ayşe de demirler daireler birbirine teğet olacak şekilde hazırlıyor diyor. Diyor ki matematik öğretmeni Ayşe'den herhangi 3 dairenin merkezini birleştirerek, herhangi 3 dairenin merkezini birleştirelim arkadaşlar. Birleştirerek en büyük alanlı üçgenin alanını bulmasını söylüyor. Burada en büyük alanlı üçgen oluşturmak istersek şu şekilde bu üç dairenin merkezlerini birleştirirsek ne olacaktır? En büyük alanlı üçgen elde etmiş olacağız. Yarıçapı bir birimde, o zaman bu uzunluğumuz kaç olacaktır? Söyle. Dolayısıyla bu uzunluğumuz yarıçap 1 ise 2, 4, 5, 6 birim olacaktır diyoruz. Bu uzunluk 6 birim. Yani bir kenarı 6 birim olan eşkenar üçgenler burada oluşacaktır. Bir kenar 6 olan eşkenar üçgen alanda 6'nın karesi kök 3 bölü 4'ten ne olacaktır? Cevabımız 9 kök 3'tür diyoruz. Geçelim. Evet. Yukarıda ABCD kare şeklinde bir banyo duvarı gösterilmiştir diyor. ABCD karesi 16 eş kare fayanslara bölünmüştür diyor burada. Diyor ki bu eş karelerin içine birer köşegenler doğursa diğer köşegenler de paralel olacak biçimde iç içe kareler çizilmiştir diyor. Şimdi bunu şu şekilde gösterelim. Dikkat edersek burada bir karemiz var. İkiye bölünmüş. Ben dolayısıyla buradaki beyaz bölgenin alanına, küçük beyaz bölgenin alanına A alan dersem buradaki mavi bölgenin alanı da ne olacaktır? A olacaktır. Burası A'ya A 2 ise o zaman buradaki beyaz bölgede A, buradaki beyaz bölgenin alanı da A olacaktır. Ne oldu burası? Buradaki kırmızı bölgenin alanı da 4A olacaktır diyoruz. Peki burası 4A oldu. Peki burası 4A ise o zaman buradaki beyaz bölgede 4A. Buradaki beyaz bölgemizde ne olacaktır? 4A olacaktır diyoruz. Ne oldu şimdi burada? Burası 4, 8, 12A, 4 de burada var. 16A olacaktır. 16A da burası toplam alanımız. Buradaki bir karenin alanı 32A'dır diyoruz. Yani buradaki bir karenin söyle alanı ne? Toplam alanı 32A. Peki taralı bölgenin alanı nedir? Taralı bölgenin alanı da 4A ile 5A'nın toplamı 5A'dır. Taralı bölgelerin alanları da eğer 5A'yı verecekse o zaman geriye beyaz bölgelerin alanları 27A olacaktır. Dolayısıyla taralı bölgenin alanı 5 bölü beyaz bölgelerin alanı ne olacaktır? 27'dir diyoruz. Cevabımız 5 bölü 27'dir deriz. Geçelim.
Kadir öğretmen tahtaya büyük bir X çiziyor ve bir öğrencisine bu X'in üzerine bir çember çizmesini söylüyor. Öğrencisi de aşağıdaki gibi çemberi çiziyor diyor. Kadir öğretmen de gerekli ölçümler yaparak AE 3 birim diyor. Burada AE uzunluğunu 3 vermiş. AE 3 birim. ED uzunluğu 5 birim diyor. Burası da ED de 5 birim vermiş. Diyor ki AFD ve BGC yay uzunluklarının toplamının çemberin çevresinin yarısı. O zaman AFD ve BGC yay uzunluklarının toplam çevresinin yarısıysa o zaman bunların toplamı ne olacaktır? Yayılan ölçülen toplamı 180 derece olacaktır. 180 derece ise bu yayla bu yayın toplamı ne olacaktır? 180 dereceymiş. O zaman iç açımız ne olacaktır? 90 derece olacaktır. Çünkü iç açı gördüğü yayılan ölçüler toplamının yarısı olacaktır. Dolayısıyla 180 bölü 2'den 90'dır deriz. Bu da diyor ki A ile D arası uzaklığını bulunuz diyor. A ile D arası uzaklığımız ne olacaktır? 3 5'ten dolayı Pisagor bağıntısından kök 34'tür diyoruz. Nedir? B şıkkıdır. Geçelim. Evet, bu sorumuza bakarsak ABC'de bir üçgen ADFK paralel kenar diyor. BD EF uzunlukları eşit vermiş. ABD üçgeni AD boyunca katlandığında diyor. ABD üçgeni AD boyunca katlıyorum. Ben buraya A dersem bu uzunluk da ne olacaktır? A olacaktır. A ise burası da nedir? A'dır deriz. Aynı şekilde katladığımız zaman ben buraya X dersem bu uzunluk da ne olacaktır? X olacaktır diyoruz. Bu da buraya katlanıyor. Peki şekil bir paralel kenar EFKA nedir diyor? ADFK bir paralel kenar. 2A ise burası da ne olacaktır? 2A olacaktır diyoruz. Ben buraya da B dersem o zaman burası da ne olacaktır? B'dir deriz. Şimdi diyor ki EFKA dörtgen çevresi diyor. Hemen bu dörtgen çevresini toplayabiliriz. Bu dörtgen çevresi nedir arkadaşlar? EFKA dörtgen çevresi 3A artı 3A artı B artı X'in toplamından oluşuyor. ABD üçgen çevresi de nedir arkadaşlar? ABD üçgen çevresi de A artı B artı X'ten oluşuyor. Buradan diyor ki çevreler farkını yazdığımız zaman, yani burada eksi deyip ikisinin farkını aldığımız zaman bu neye eşit olacaktır? B ve X'ler gidecektir. 3A'dan A çıkarsa 2A'dır deriz. 2A neye eşittir? Burada AK uzunluğuna eşittir deriz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz.